Merhaba, hangi dinden olursa olsun dini mekanlara uygun, temiz ve kapalı kıyafetle girmek, mabet içinde ağırbaşlı ve saygılı olmak, Tanrı'ya duyulan saygının bir gereğidir. Bu yüzden mabet içinde gürültü yapmak, yüksek sesle konuşmak, gülmek, ibadet sırasında izinsiz film ve fotoğraf çekmek, ayakları uzatıp oturmak ve yatmak büyük bir saygısızlıktır. Ayrıca mabette veya mabet dışında ibadet edenlere saygılı olmak da ibadete ve ibadet edenlere saygının bir gereğidir. Bu yüzden ibadet eden bir kişinin önünden geçmek ve kendisini rahatsız etmek saygı ve terbiye dışı bir harekettir. Çünkü ibadet Tanrı ile iletişim kurmaktır. İbadet edene saygı göstermek hem insana hem de Tanrı'ya saygı göstermektir. İslam töreleri gereğince camilere ayakkabıyla girmek doğru değildir. Görmek ve gezmek için dahi olsa hanımların başlarını örterek camiye girmeleri toplumsal bir saygı ve nezaket gereğidir. Mezarlık ziyaretlerinde koyu renk, temiz ve kapalı bir kıyafetle hanımlar başörtüsü takarak girmeli, mezarlıkta saygı ve sessizlik içinde olunmalı, Müslüman olanlar için Fatiha okunmalıdır. Bir mabette ibadete ya da ayine katılan kişi dini kurallara uymalı, din adamına ve topluluğa yani cemaate uygun davranmalıdır. Unutmayın, gülümseme etkili bir iletişimin en güçlü anahtarıdır.